Kızım yine mi telefona bakıyorsun? Bir sene kalmış zaten burada. Mezuna kalmışsın. Şimdi üniversiteye çalışman lazım. Hala telefona bakıyorsun. Olur mu böyle? Hadi güzel kızım. Dersine çalışsan. Telefona bakmayı sonra bakarsın. Tamam mı babacığım?
Selam, ne haber?
İyi sen?
Deneme nasıldı?
Çok kötüydü ya yine her zaman gibi. Kimyayı falan yine yapamadım. Bayağı kötüydü yani.
Ya valla ben de integralde bir böyle karıştı gitti bir şeyler bende de.
Sigara?
İptal aldım ben.
Çakmak? Ya amına koyayım geçen beni de annem sigaradan yakaladı.
Sen mi?
Ya evet ya vallahi bak bıktım ya. Ay ne özel hayat var ne bir şey var evde. Ay daraldım artık ya. Şu üniversiteye bir gitsem kurtulacağım artık da işte.
Çok kurtulmayacağım ama. <laughs>
Bu kimyadan olmayacak. Yapamıyorum.
Yani biraz daha bakarsan belki yaparsın. Yani artık alırsın bence.
Anlamıyorum ya. Yok olmuyor.
Biraz daha dene.
Bilmiyorum valla çok bıktım ama halledeceğim bir şeyler yapacağım. Kafamda planlar var da işte. Bakalım.
Alo efendim baba. Tamam gelirken şey yaparım ya. Denemeden çıktım şimdi. Alırım ben marketten istediklerimi. Tamam. Tamam. Gelince ben sana şey yaparım.
Teşekkürler.
Yağmur yağıyor mu yağmur?
Sen nereden geldin? Dönemin mi bitti?
Yok ya, final öncesi bir kafa dinleyeyim dedim. Öyle bir haftalığına geldim. Öyle yani.
Ha,
Bir haftalığına geleyim dedim. Devamsızlığım da vardı hazır kullanmadığım. Gel bir sarılalım ya.
anladım. Niye? Bayağı oldu yani görüşmeyeli de.
Evet. Şey
Sınavları nasıl geçti?
sınavlarım iyi geçti. Şimdi finaller var. Onlardan önce bir aile evine gideyim dedim. Kafa dinlemeye de işte ne kadar iyi dinlenebilirse aile evinde. E sen neler yapıyorsun? Sınavın ne zaman?
Ya 26'sında benim sınavımda. İşte onu bekliyorum aynı şekilde.
Hmm, iyi. Bölümün ne istiyorsun? Tıp.
Yani çok yapamam ben ya. İşte kendi gör.
Valla sana tıp yakışır yani. Bana yakışamaz. Bende zaten doktor olacak o yürek yok. Hani ben kazansam bile zaten okuyamam. Bende okumaş yok bir kere. Ben öyle insan kesip biçemem. Ama sana yakışır bence.
Ya işte bilmiyorum. İstersen nereye geçelim?
Olur. Vaktin varsa bir yerde oturabiliriz.
Ücreti alabilir miyim?
Tamam ben bir tabii bir dakika hemen.
Tamam o zaman sen şey yap, ben de ödeyeceğim. Daha vaktin varsa oturalım bir yerde, olur mu?
Tamam. Şöyle vereyim. Olur.
Buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ya senin saçların ne kadar güzel olmuş böyle, ne kadar tatlı olmuşsun.
Ya, teşekkür ederim. Aslında çok olmadı yani kestireli.
Ha, kestirdin sen saçlarını.
Ya evet yani bilirsin saç kestirme sıkıntıya iyi gelir derler. Yani ben de inanıyorum.
He. Ama yani çok güzel olmuş. Bir de makyaj falan yapsana sen ya. Çok yakışır bence. Bak ben hani hep böyle biliyorsun makyaj yapan bir insanım. Önceden de yapıyordum. Şimdi bir de üniversiteye gittiğim için daha fazla yapmaya başladım. Bir de biliyorsun üniversitedeki kızlar çok fazla makyaj yapıyorlar. Bir de onlar ayrı bir boyut ama yani okula böyle okumaya değil podyuma geliyorlar sanki.
Yani bilemiyorum. Dersler nasıl? Sosyoloji nasıl gidiyor? Hain sözelci seni.
Valla iyi gidiyor ama şöyle de bir şey var şimdi, daha çok çalışsaydım daha iyi bir yer kazanabileceğimin farkındayım. Ama biliyorsun o zamanlar ailesel problemlerim vardı. Biliyorsun annemin durumu hastaydı ve gerçekten çok yorulmuştum. Ve biliyorsun maddi konulardan dolayı sıkıntımız vardı. Ama iyi ki de gelmişim diyorum yani, yoksa Yağız'la nasıl tanışacaktım?
Sevgili mi?
Evet, neredeyse 5 ay oluyor. Aynı sınıftaydık, arkadaş sayesinde tanıştık. 5 ay oluyor işte dediğim gibi. Biyoloji okuyor o da. Sende yok mu ya birileri?
Hmm.
Neden?
Ya işte sınavlar var yani sınava hazırlanıyorum açıkçası. O yüzden hiç gerek duymadım.
He. Ay ben de buraları çok özlemişim ya. Vallahi ne zamandır gelmiyorum. Çok özlemişim buraları.
Saat geç oldu. Babam şimdi gelir işten.
Tamam tamam, sorun değil.
Ben eve geçiyorum.
Hesabı ödeyelim.
Tamam.
İçeceklerimiz de bitti zaten.
Tamam.
Ben yine buradayım. Yarın yine buluşuruz, olur mu?
Olur. Tamam.
Selam.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Nasılsın?
İyiyim, sen?
İyiyim ben de. Ya saçların ne kadar güzel olmuş bugün.
Teşekkür ederim.
Yani komple çok beğendim seni. Bana mı süslendin yoksa? Hiç aşık oldun mu? Nasıl ya? Olmuşsundur illa. Yani çok güzel bir duygu. Anlatayım mı? Yani böyle resmen onu gördüğünde ayakların yerden kesiliyor. Onun bir gülüşünü gördüğünde bütün dünya senin oluyor resmen. Ve bir gülüşüyle iştahın bile kesilebiliyor ama kötü bir anlamda değil. Yani resmen onun gülüşünü gördüğünde hayata doyuyorsun. Ve bunun için her şeyi yapıyorsun. Her şeyi. Ben Yağız'ı aldattım.
Yani nasıl oldu bilmiyorum ama kendini üzme hiçbir şekilde. Kendini şey bir şey de söyleyemiyorum gerçekten hani.
Neyse ya boş ver. Senin hayatın nasıl gidiyor? Nerede hani ailen falan nerede? Annen nerede? Onları anlat bari. Bu konuları konuşmayalım.
Annem bizi terk etti.
Nasıl ya?
Bilmiyorum, başka bir yere gitti. Şu an başka bir yerde çalışıyor.
E konuşmuyor musunuz?
Hayır.
Nasıl ya? Neden?
Bizi terk etti ve gitti.
Ya sebebini falan hiç öğrenmedin mi?
Hiçbir şey bilmiyorum. Yani
Kötü olmuş. Sigara?
olur.
Sen içiyor muydun ki sigara? Sordum ama.
Bugün öyle içiyorum artık.
Tabii anlatınca efkarlandım birazcık.
<laughs>
<laughs>
Ben daha önce bunları kimseye anlatmadım.
Ha, bak bu arada sana anlattıklarımı kimseye söylemiyorsun. Özellikle Yağız konusunu kimseye söylemiyorsun. Neyse ben sana biraz okuldan bahsedeyim. Yani daha sınavlarım var. Hepsine, hiçbirine de çalışmadım. Bunu kimseye
Kimseye söyleme.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk canım.
Aç mısın?
Yok canım, uyuyacağım direkt. Çok yorgunum. Duş alayım ben.
Alo, Ceren. Nasılsın? Ben de iyiyim. Şey, ben yarınki buluşmayı soracaktım da deneme sınavım var, ben gelemeyeceğim. Yarın gidiyor musun?
Ben uyuyorum.
İyi geceler baba. Neyse, yarın çok önemli bir sınavım var. O yüzden ben gelemiyorum. Olursa bilmiyorum, başka bir zaman belki görüşürüz. Ama şu anlık sana buradan görüşürüz demek zorundayım.